SpaceX'in uzaya gönderdiği yüzlerce uydu şirketin sahibi Elon Musk'la Çin'i karşı karşıya getirdi. Pekin, uyduların kendi uzay istasyonuyla çarpışmasını engellediklerini belirterek Birleşmiş Milletler'e şikayet mektubu yazdı. Birçok Çinli sosyal medya kullanıcısı da uyduların Amerikan uzay savaşı silahı olduğunu savundu. Elon Musk'ın uzay teknolojileri şirketi SpaceX uzaya yaklaşık bin dokuz yüz Starlink uydusu daha fırlatmış ve binlerce uydu daha fırlatmayı planladığını açıklamıştı. Beyaz Saray, A B D Başkanı Joe Biden'ın iki bin yirmi iki mali yılı için yedi yüz altmış sekiz milyar dolarlık savunma harcamasına izin veren Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasası'nı onayladığını bildirdi. Yasada Çin, Uygurlar ve Ukrayna detayı dikkat çekti. Yasada Çin'e karşı Pasifik Caydırma Girişimi için yedi nokta bir milyar dolar ayrılırken Savunma Bakanlığı'nın Çin'in Doğu Türkistan'da zorla çalıştırılan Uygurlar tarafından fabrikalarda üretilen ürünlerin alınmasına yönelik yasak yer alıyor. Japonya Savunma Bakanı Çinli mevkidaşıyla yaptığı görüşmede Pekin'in Doğu ve Güney Çin Denizi'ndeki statükoyu zorla değiştirmeye yönelik tek taraflı girişimlerinden duyduğu rahatsızlığı dile getirdi. Ayrıca Tayvan Boğazı'nın barış ve istikrarının Japonya'nın güvenliği ve uluslararası toplum için çok önemli olduğunu ifade eden Japonya Savunma Bakanı, Japonya'nın gelişmeleri yakından takip ettiğini bildirdiğini de kaydetti. Kazakistan Enerji Bakanı ülkede nükleer elektrik santrali inşa etmenin ihtiyaç haline geldiğini, santralin konumlandırılmasına uygun bölgeyi araştırma çalışmalarına başlandığını söyledi. Çin'in Xi'an kentinde günlük yüz yetmiş beş yerel vaka bildirildi. Bu sayının salgının başında Wuhan'da görülen vakalardan sonra görülmüş en yüksek vaka sayısı olduğu açıklandı. Hükümete bağlı People's Daily gazetesi Xi'an kentinde yüz elli askeri doktorun görevlendirildiğini ve bu sayının duruma göre arttırılabileceğini belirtti. A B D'nin Colorado eyaletine bağlı Denver şehrinde çıkan silahlı çatışmada beş kişi hayatını kaybetti, üç kişi yaralandı. Şehir merkezinde meydana gelen silahlı saldırıda kimlik bilgileri paylaşılmayan saldırgan farklı noktalarda açtığı ateş sonucu dört kişiyi öldürdü. Olayda biri polis, üç kişi de yaralandı. Doğu Türkistan'daki Çin Komünist Parti Sekreterliğine yeni atanan Ma Xingrui, Çin rejiminin Doğu Türkistan'ı idare etmeye yönelik zulüm politikasını olduğu gibi devam ettireceğini ve yoğun bir şekilde uygulayacağını vurguladı. Çin'in yayın organı Xinjiang gazetesi, Doğu Türkistan'daki Çin Propaganda Dairesi Ma Xingrui'nin kukla yetkili Erkin Tuniyaz ve diğer Çin yanlısı isimlerle birlikte yirmi yedi Aralık'ta Urumçi'de bazı yerleri ziyaret ettiğini ileri sürdü.